Senkron. Gülme oğlum dur. Senkron. O konuda bir sıkıntımız yok.
Bu sefer şuradan kestim.
Donum görünüyor mu? Evet. Bugün
Günlerden
saçımızı yapacağız. Evet. <laughs> Kameranın arkasında İbrahim var makyajı.
<laughs> o kadar bir şey. Hayda. Niye böyle resmi yolladı şimdi? Olmaz ki böyle.
Tamam. Şimdi kameranın arkasında. Hepinize merhaba. Kameranın arkasında İbrahim var. Oyun defterinden ismini değiştireceğim. Hamza Bayrak yapacağız. Bugün Netflix konuşacağız.
Evet Hamza Bayrak. Netflix nedir?
Netflix dizi izleme platformudur.
Peki Netflix hakkında Netflix ücretlidir herhalde.
Evet.
Ne kadar ücretli mesela aylık?
Hiç çalışıp mı gelmeliydik acaba?
Bilmem, bir denesin.
<laughs> Abi şimdi bak şimdi dur dur anlatıyorum.
<laughs> Bir metin çıkarsaydık hiç.
Şimdi dur. Genel olarak Netflix popüler kız itemidir.
Ah.
Abi niye Pepe'nin izleyici kitlesi var kameranın arkasında ya? Aa!
Aa.
<laughs> Nerede?
<laughs>
Bir anahtar görüyor musun? Nerede? Bak.
Evet Hamza Bayrak. Netflix'in ücreti ne kadar?
Bak şimdi Netflix 3 ücret. Hanginize bakacağım? Senin gözlerine mi, izleyicilerin gözlerine mi?
Kameraya, kameranın gözleri. Kameranın.
Kameranın gözlerine. Öyle bir şey yok yani.
Merceğine.
Abi 3 adet paketi var, tamam mı şimdi? Çok mu resmiyiz? Ben sana bakıyorum. Normal konuşmamız böyle olmuyor bizim.
Bana bakma Hamza. Şuraya bak. Ben şuradan bakıyorum sana.
Teşekkür. Biraz daha sarsarsak çünkü yani <laughs> böyle bir video olsun.
Abi gülüyorum sarsılıyor.
Netflix'in abi 3 tane paketi var, tamam mı? Biri 17 liralık, biri 33 liralık, biri 50 falan.
Vallahi.
Abi harbi Pepe'nin izleyici kitlesi.
<laughs>
<laughs> Ya yürü git şuradan.
Siliyorum ben siliyorum.
Ne?
Kapatıyorum.
Hayır, niye kapatıyorsun?
Niye kapatmıyorum?
Abi güzel, doğa, samimiyet, izleyiciyle samimiyet.
Vallahi değil. Vallahi değil ya. Vallahi değil ya.
Vallahi çok güzel. Sen sakin ol, ben ayarlayacağım onu montajda. Ya sanki biz bize değiliz ya. 300 kişi izleyecek yani. Abi Netflix'teyiz, dur. Amacımız trendlere oynuyoruz şu anda. Yani Netflix'i almak isteyenler bunu izleyecekler.
Kesinlikle.
Net miyim ben?
Ben miyopum hiç anlamıyorum.
Hayır. <laughs> Ya anladın kimler? Abi elemanların kameramanlarına bak.
Ama yakını görebilirim herhalde, anlarım değil mi?
Benim kameramanım miyop. Adam kameraman. İlk önce kendi görmesi lazım. Bu üç paketin ilkinde tek ekrandan izleyebiliyorsun. Bir de küçük ekrandan izleyebiliyorsun. Sesin yerini değiştirme. Küçük yani telefondan falan. İkincisi abi HD, Ultra HD ekliyor sana. Televizyondan izleyebiliyorsun. Ve daha fazla profil giriyor. Üçüncüsünü bilmiyorum. Herhalde uçakta, yani bilmiyorum. Üçüncüsünü bilmiyorum. 50 lira ne? Televizyonda izliyorum. Asıl olayı şu Netflix'in, bak ben sana söyleyeyim. İlk ay ücretsiz, tamam mı? İlk ay ücretsize üye oldum ben. Ve hayvan gibi 3 dizi bitirdim. Yani
Ve bana kakalamaya çalışıyorsun değil mi paketi?
bir ay susar mısın?
Tamam.
Benim Netflix'im yok. <laughs> Hayır abi.
Peki <laughs> hangi
Sonra bak 33 liralık paketi aldım. Şu an ailecek giriyoruz, tamam mı? Yeğenlerim falan giriyor baya. 4 kişi girebiliyor. 4 profil girebiliyor. Her birinin izleme listesi ayrı oluyor işte. Öyle yani. Ama asıl özelliği ne biliyor musun? Bence tamamen kolaylık sağlıyor abi. Yani mesela uygulamasını yüklüyorsun telefona ve tıklıyorsun direkt ve şunu izlemeye devam et diye dizin çıkıyor. Yani yok, kaldığın yer böyle salisesi geliyor abi böyle önüne.
bölüm bölüm mü yani?
Böyle saçma bir özellik. 33 lira verir misin aylık? Vermezsin ama yani internetten korsan izlemek varken neden Netflix alalım? Çok kolay. Arayüzü o kadar kolay ki giriyorsun işte, sevdiğin dizileri işaretliyorsun böyle. Zaten bir dizi bitirince öbürünü öneriyor sana. Yani bir narkotik bir dizi mi bitirdin? Bir daha narkotik veriyor. Onun bitti, bir daha narkotik veriyor yani. 3 aydır narkotik dizi izliyorum. <laughs> Sol tarafım uyuştur yani. <laughs> Ama güzel espriydi. Niye gülmüyorsun?
Peki hangi dizileri izledin?
Hangi dizileri izledim?
Evet.
Breaking Bad izledim. La Casa de Papel izledim. Burayı silelim. Bunu izlememiş gibi yapalım.
Tamam.
Popüler kız itemi o da çünkü. Harry Potter izlemedim. Yok o.
O dizi mi bu?
Değil. Bir dakika, kafam karıştı. Breaking Bad izledim. La Casa de Papel izledim. Dexter izliyorum şu anda. Stranger Things izledim. Sick Note izledim. Ne izledim? Big Mouth izliyordum. Yarısını da bıraktım. Öyle yani, Netflix alın.
Peki sadece dizi mi izleyebiliyoruz?
Film de var.
Film var.
Ya çok viral almış gibi olduk ya. Film de var. Evet. <laughs> Dizi de var, film de. Gülünce kamera sarsılıyor İbrahim, gülme. <laughs> Bak şimdi film de var, dizi de var, tamam mı? Ve güzel ya, alın ya. Neden? Bak Türkiye'ye pahalı geliyor olabilir. Çünkü onlarda 5 dolar falan olması lazım 33 dolara endekslediğimiz zaman. Türkiye'ye pahalı gelebilir ama başka alternatifi yok. Hani yabancı dizi izleyeceksin. Korsandan başka seçeneğin yok. Yani satın D&R'da dizi CD'si satılmıyor. Film CD'leri de tek tük böyle 300 lira falan. Alternatif yok. Dizi kiralama, film kiralama çok eskide kaldı. Çok bilgisiz bir insan olarak <laughs> buradayım.
Güzel bir soru sorabilir miyiz? <laughs> Güzel bir soru sorabilir miyiz?
Abi bak Netflix, tamam mı? Güzel. Alın, 33 lira değer. Niye? Abi her şey var ya. Her şey. Sinema bileti 10-25 lira. Şimdi mısır falan diye bir şeyler çıkarttılar, biliyor musun onlar? Mısır ve kolasız alamıyorsun bileti.
Allah Allah.
Yani sırf bu yüzden mesela Cem Yılmaz falan filmini geciktiriyormuş.
Enteresan.
Boykot ediyorlar. Kendilerine dokununca tabii. Biz sürekli alıyorduk mısır. Almıyorduk aslında. Her neyse.
Neyse, konumuz neydi? Netflix değil mi?
Abi Netflix bak şimdi alın. Niye biliyor musun? Çünkü Türkiye bak şimdi alın.
10 dakikadır bunu söylüyorsun. Başka bir şey söyle artık.
Niye? Türkiye'nin gelişmesi lazım. Onu bilmeleri lazım mesela. Siz alın ki adamlar desin ki Türkiye'ye yatırım yapalım. Bak onlar alıyor, onlar tüketiyor desin. İndirim yapsınlar, şey yapsınlar. Alın. Korsan izlemeyin lan. İndirme var, tamam mı? İndiriyor. Bir 3 gün tutuyor senin telefonunda indirdiğin içeriği. 3 gün sonra kendi siliyor. Böyle işte ne?
Güzel bir özellik aslında.
Yani saçma zaman. Bu arada ilk böyle video denememiz için çok zor bir konu seçmişiz.
Ama biraz pahalı değil mi? 33 lira. Biz niye Minecraft'tan falan bahsetmiyoruz ki?
Minecraft'tan alın. Ancak oğlum dolar kaç lira oldu?
Niye de
Ben at 80'e aldıydım Minecraft.
80'e mi aldın?
Değil mi? Siz server sahibiydiniz.
Tabii oğlum bizde neler. Dur Netflix, biz trendlere oynuyoruz. İzin verir misin lütfen? Alkışsız olmaz ama bak kamera önünde biri konuşuyorsa arkada biri ama sen alkışlama. Telefon titrer, şey titrer.
Ben işte.
<clears throat> Öyle. Netflix böyle.
Peki destekleyeyim falan filan diyorsun ya. Peki ihtiyacı var mı desteğe yani?
Netflix'i destekleyin demedim ben.
Neyi destekliyorsun?
Ben bir şey demedim. Ben dedim ki destekleyin. Oyunlara altyazı geldi diye seviniyoruz lan. Adamlar Hintçe dublaj yapıyor oyunlara. Hintçe. Hint Hint.
Ama onlar dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Yapsınlar yani.
Ama fakirler böyle.
Ne?
Böyle videolar yapalım mı? Çok kötü değil mi? Arada bir yaparız ama.
Bence artık dislike alaka göre, yorumlara göre.
Bu video 10 like gelirse <laughs> bizim şey o kadar ama çünkü bizim maksimum gülme. Gülme sarsılıyoruz gülme. <laughs> Çok boş dizi var Netflix'te.
Peki orada Türk dizisi var mı? Muhafızdan başka.
Hakan muhafız var. Leyla ile Mecnun var.
Var.
Evet ama onlar Netflix yapımı olarak değil böyle.
Hı.
Hani izleyebilirsiniz diye koymuşlar. Leyla ile Mecnun var. Ezel var. Birkaç tane şey daha var. Çok konuşuyorsun hacım. Bak bir hareket yapacağım bak şimdi.
Durdurayım mı, ne yapayım?
Bak bu var ya, bunu kapatacağım oraya. Bak fırlatarak.
Evet.
Hayır hayır sen videoyu durdurma sakın manyak.
Hazırım. 3, 2, 1.
Tamam dur. Bir daha say.
3, 2, 1.
Biz böyle videolar yapmayalım ya. Ya da yapalım.
Yapalım, yılda bir atalım.
Tamam yeter hadi bitir artık. Güzel. Bence güzel bir şey söyleyeceğim. Komik oldu lan. Eğlenceli olmadı mı?